Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı geceler dilerim. Bugün yirmi beş Temmuz iki bin yirmi bir günlerden pazar, saatlerimiz yirmi üç otuz ikiyi gösteriyor. Yarın yirmi altı Temmuz iki bin yirmi bir günlerden pazartesi, bayram tatili bitti, mesailer başlıyor sevgili yarışseverler. Ben bütün arkadaşlarıma yeni günde, yeni haftada ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün, çok güzel bir hafta temenni ederim. Umarım yeni haftada hep birlikte şanslı kalemleri buluruz. Yeni haftada her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Sevgili yarışseverler, yirmi altı Temmuz iki bin yirmi bir Pazartesi günü gündüz yarışları Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak sekiz koşuluk programla start alıyordu. Burada bir altılı ganyan analizimiz oldu. Sıra geldi Elazığ at yarışları analizlerimize. Ben Elazığ at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan rica ediyorum. Arkadaşlar, izlemekte olduğunuz bu kanala, yani YouTube kanalımıza abone olmanızı, kanalımızın büyümesinde katkı sahibi, pay sahibi olmanızı rica ediyorum. Bu kanal bir kişi bir kişi buralara geldi. Bir kişi deyip geçmeyin. Sizler sayesinde kanalımız yirmi üç bine az kaldı. iki yüz kişi kaldı arkadaşlar. Eğer sizler de abone olursanız kanalımız yirmi üç binde geçecektir. Ben inanıyorum ki otuz binlere, kırk binlere de çıkacaktır. Yeter ki sizler abone olun kanalımıza. Yine tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık yüz liradır. Yine deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel on beş günlük deneme süresi elli lira açtık. Eğer on beş günlük deneme amaçlı katılmak istiyorsanız elli lira, aylık yüz liradır arkadaşlar. Yine ücretli WhatsApp grubumuzda sahadan aldığım haberleri sahadan duyduklarım köşemde de paylaşıyorum. Eğer sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak, ücretli WhatsApp grubumuza katılmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz ya da Gmail adresimiz küçük harfler ile okan güner T V at gmail nokta com mail adresimize mail olarak da telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz diyerek ben Elazığ at yarışları analizlerime geçiyorum. Arkadaşlar, Elazığ'da yedi koşuluk bir program var. Çok kolay olmayan bir program var. Özellikle onu ifade etmek istiyorum. Hırs yapmadan küçük adımlarla ilerleyelim. Çünkü Elazığ at yarışları biliyorsunuz zaman zaman çok ters safkanlar gelebiliyor. Bunun sebebi de Elazığ'da koşan safkanlarının çoğunun sakatlık problemi var.
E, şorşin problemi, gerçi şorşin çok önemli bir problem değil. Kısa zamanda tedavi edilebiliyor ama tendon problemi olan safkanlar çoğunlukta. O yüzden e, hırs yapmadan küçük adımlarla ilerleyelim sevgili yarışseverler. Çoluk çocuğumuzun rızkını, nafakasını da son kuruşuna kadar da kumara vermeyelim. Bunu da arkadaşlarıma hatırlatma yapmak istiyorum. Ve altılı ganyanın ilk ayağı programın ikinci koşusu. üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dokuz yüz mesafe kum piste koşulacak. Dişlere mahsus handikap on dört yarışıyla start alacak. Arkadaşlar bugün çok ağır kilosu olmasına rağmen El Corredor temsilcisi iki numaralı Kedim. Bana göre bu gruptan çok üstün nitelikte bir safkan. Ufak tefek yapısına rağmen özellikle sonlarda koşmuyor, adeta uçarak geliyor. Son yarışı Burak Bektaş idaresinde adeta koptu. Lastik gibi koptu geldi ama yarış o anda bitti. Bugün yine Burak Bektaş idaresinde özellikle evet, e, uzayan mesafede yüz metre son yarışına nispeten bu yarış uzayacak arkadaşlar ve handikap on beşten handikap on dörde düştü. Bugün ağır kilosuna rağmen ben iki numara kedimi ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine son yarışında bariyer dibinden sinsi sinsi ataklarla geldi ve rakiplerini uyutmasını bildi. Win Ribbon Win temsilcisi sekiz numaralı Genç Nuray'ın kızı. Gerek sekiz numaralı Genç Nuray'ın kızı, gerek dokuz numaralı Free Power. İkisi de birbirinden formda arkadaşlar. Bugün ekürü safkanlardan sekiz numaralı Genç Nuray'ın kızı da ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine beş numaralı Mystic Girl, özellikle takibimdeki bir isim olması sebebiyle bugün üçüncü şanslı isim olarak vereceğim. Yine bu üç safkan dışına çıkarsa bir numaralı Amigdala zaman zaman bu tip gruplarda etkili yarışlar yapabilen isim, Victory Gallop temsilcisi. Bugün e, aprantisi Mustafa Işık idaresinde benim e, dördüncü şans vereceğim isim olacak. Yine on bir numaralı Prenses Şirin ve dört numaralı Angel Pearl isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla kuponlara yazılması gereken isimlerdir. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin altı yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışa devam edecek. Burada da yine son yarışın çok beğendiğim, bugün Yusuf Cengiz idaresinde piste çıkacak Present and Perfect'in tayı, yine Royal Abjar gibi bir safkanın, kumcu bir pedigrinin torunu olan bir numaralı Valor, orijinin pedigrisinin hakkını verirse bugün altmış kilo sikletiyle bu rakiplerini geride bırakabilir. Bu safkana dikkat diyerek ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Yine on beş numaralı Step by Sweet bir türlü istenilen birinciliği elde edemedi.
Bu safkan bir Step by Step yavrusu arkadaşlar. E, bugün Halil Parıl'da idaresinde ben bir numaralı Valor'a ilk rakip olarak on beş numaralı Step by Sweet isimli safkanı öneriyorum. Yine on iki numaralı Aşk Delisi son yarışında sonlarda özellikle çok güzel geliyordu. Özellikle Keş Akçe'yi tanıyanlar varsa Keş Akçe'de bariyer dibini tutar kapatır gelirdi. Arkadaşlar ben bugün on iki numaralı Aşk Delisi'ni de mutlak suretle kuponlarda bulundurmaktan yanayım. Yine on altı numaralı Tradable, çok tutmasam da Ferit Yardımcı idaresinde adeta Doğu'nun sihirbazı e, konumunda Ferit Yardımcı arkadaşımız çok başarılı yarışlar yapabiliyor. Bugün on altı numaralı Tradable isimli safkan da dördüncü şans vereceğim isim olacak ve son isim olarak da iki numaralı Wolf Runner isimli safkanı yarışsever arkadaşlarıma Caner Tepe idaresinde öneriyorum. Ve altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin altı yüz mesafe kum pistte koşulacak. Handikap on altı yarışla devam edecek. Burada da altı numaralı Mengü Alp. Arkadaşlar altı numaralı Mengü Alp'in de çok güzel pedigrisi var. Özellikle babadan Tamerinoğlu temsilcisi anne kanattı Bamka üçe dayanıyor. Yani Bamka üç torunu. Özellikle bu safkan son yarışında handikap on beş yarışta Yalaz Bey'e arkası güzel bir ikincilik elde etti. O yarışında çifte telliyi Predeleli geride bırakmasını bilmişti. Muammer Be-, Muhammed Bedir Çakmak idaresinde bugün İshak Yavuz faktörüyle e, kilo düşerek bu yarışa çıkacak. Ben bugün ilk şanslı isim olarak altı numaralı Mengü Alp'i öneririm. Yine dört numaralı Eslina Galip Kılıç idaresinde Don Juan torunu dört numaralı Eslina'yı da ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine üç numaralı Adaletli Kasırga, ekürü koşma avantajı da bulunan üç numaralı Adaletli Kasırga'da bugün ağır kilosuna rağmen Menderes Avşar idaresinde mesafesinde koşuyor olup dikkat edilmesi gereken isimdir. Bu üç safkan dışına çıkarsa ben bir numaralı Öz Galibi kalitesiyle değerlendireceğim sevgili yarışseverler. Yine ekürü koşma avantajı bulunan iki numaralı Kara Turbo'yu da bugün beşinci şanslı isim olarak öneriyorum yarışsever arkadaşlarımıza. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin altı yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı üç yarışına geçiyorum. Burada da e, arkadaşlar birinci şans vereceğim isim, arkadaşlar özür dilerim, altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına Geçiyorum. Evet, yanlış telaffuz ettim. Bunun için de hepinizden özür dilerim. Burada da öncelikli şans vereceğim isim Zanjaro temsilcisi bir numaralı Flying, Playing Fire isimli safkan olacak Yusuf Cengiz idaresinde. Yine beş numaralı A Chance isimli safkan da Menderes Avşar idaresinde yine birinciliği zorlayacak isimdir. E, bu iki safkan dışına çıkarsa üç numaralı Baba Akyıldırım esasında bana göre çok kaliteli bir safkan ama ne sorunu var bilmiyorum ama güzel ellerde Sayın Seydi Akyıldırım e, sahibi arkadaşlar. Seydi Akyıldırım ekürüsüne ait bir isim. Bugün üç numaralı Baba Akyıldırım'da Ferit Yardımcı idaresinde üçüncü şans vereceğim isim olacak ve son isim olarak da iki numaralı Paroh Boy isimli safkanı kuponlarımızda bulundurmamız gerekir diye düşünüyorum. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin beş yüz mesafe kum pistte koşulacak açık grup üç yarışı günün merak edilen e, koşusu, gel günün belki de en önemli koşusu arkadaşlar. Burada yedi numaralı Mavi Çocuğu ben özellikle birinci şanslı isim olarak önereceğim. Bana göre bu gruptan çok kaliteli bir safkan. E, bugün Menderes Avşar idaresinde piste çıkacak yedi numaralı Mavi Çocuğu ilk şanslı isim olarak önereceğim. Bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim on numaralı Wild West. Ardı ardına dört güzel birincilik elde eden, bugün ekürü koşma avantajı da bulunan on numaralı Wild West'i usta jokeyi Ferit Yardımcı idaresinde ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine altı numaralı Mapro, her geçen gün form durumunu yükselten altı numaralı Mapro'da bugün Necmi Altın idaresinde benim üçüncü şans vereceğim isim olacak ve bir numaralı Dothraki'de son güzel yarışıyla bugün İsa Akyavuz idaresinde bu grupta etkili olmasını beklediğim isimdir. Ve programın kapanış koşusu belki günün en zor koşularından bir tanesi. Ben bugün Banko ismimi bu koşuda tercihledim arkadaşlar. Maiden koşuda tercihledim. Her zaman söylüyorum, Maiden koşuda yazacağımız banko güzel altıları büyük ikramiyeleri getirir. O yüzden genelde maiden koşularda banko yazmaya gayret gösteriyorum. Yoksa programı açıp favori safkan da tek yazmasını bilirdim. Arkadaşlar altı ganyanın son ayağı üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz mesafe kum yarışından sonra yine ufak altılı ganyan ve yedili plase analizlerimle karşınızda olacağım. Yine tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde almak isteyen arkadaşlarıma özel ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık yüz liradır arkadaşlar. Deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel elli lira, on beş gün katılım elli lira olarak belirledik.
Eğer on beş gününe katılacaksanız elli lira, aylık yüz lira ücretimiz var. Eğer grubumuza katılmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Ya da küçük harflerle Gmail adresimiz okan güner t v at gmail nokta com mail adresimize mail olarak da telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz diyerek altılı ganyanın son ayağını banko ismime geçiyorum. Arkadaşlar, altılı ganyanın son ayağında özellikle son koştuğu yarışı çok beğendiğim Sayın Mehmet Doğan'a ait, evet, e, Lil Burn Red'in tayı altı numaralı Fandom. Biraz teşvik isteyen safkan ki bugün üzerine Halil Parıldar arkadaşımızın bindiğini gördüm. İstikrarsız safkanların bir araya geldiği koşuda ben altı numaralı Fandom isimli safkanın düzlükte yapacağı düzgün aksiyonlarla bu grubu geçmesini bekliyorum. Ve yarışsever arkadaşlarıma altılı ganyanın son ayağında altı numaralı Fandom isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum sevgili yarışseverler diyerek ufak altılı ganyan analizlerime geçeceğim. Ufak altılılarda altılı ganyanın ilk ayağında iki numaralı Kedim, sekiz numaralı Genç Nuray'ın Kızı, beş numaralı Mystic Girl, bir numaralı Amigdala ve on bir numaralı Prenses Şirin'le birlikte dört numaralı Angel Pearl isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı ganyanın ikinci ayağında bir numaralı Valor, on beş numaralı Step by Sweet, on iki numaralı Aşk Delisi, on altı numaralı Trade Devil isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı ganyanın üçüncü ayağında altı numaralı Mengü Alp, dört numaralı Eslina, üç numaralı Adaletli Kasırga ve bir numaralı Özgalip isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı ganyanın dördüncü ayağında bir numaralı Flying Fur, beş numaralı Aitchins, üç numaralı Baba Akyıldırım ve iki numaralı Paroh Boy isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında ben yedi numaralı Mavi Çocuk ve on numaralı Wild West arasında bir yarış geçmesini bekliyorum. Burada da altılıları yarı yarıya düşürmüş olduk arkadaşlar. Ve altılı Ganyan'ın kapanış koşusu son ayağında altı numaralı Fandom isimli safkanı bugün Halil Parıldar idaresinde günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve yedili plase analizlerime geçiyorum Elazığ'da arkadaşlar. Yedili plase programın birinci koşusuyla start alacak. Evet, yedili plasenin ilk ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on üç yarışı. Ben yedili plasenin ilk ayağında yani çok fazla safkan koşmuyor arkadaşlar ama burada tuttuğum bir safkan var. dört numaralı Muradı Böyle ve bir numaralı Baba Yaga isimli safkanları yeterli görüyorum. yedili plasemizin ikinci ayağında iki numaralı Kedim, sekiz numaralı Genç Nuray'ın kızı, evet beş numaralı Mystic Girl ve bir numaralı Amigdala isimli safkanlara yer vereceğim. yedili plasemizin üçüncü ayağında bir numaralı Valor ve on beş numaralı Step by Sweet isimli safkanların yanı sıra on iki numaralı Aşk Delisi isimli safkana yer vereceğim. Yedili plasemizin dördüncü ayağında altı numaralı Mengü Alp, dört numaralı Eslina ve üç numaralı Adaletli Kasırga ile birlikte bir numaralı Öz Galip'e de yer vereceğim. Yedili plasemizin beşinci ayağında bir numaralı Flying Fur isimli safkanı günün banko ismi olarak değerlendireceğim. Yedili plasemizin altıncı ayağında ben yedi numaralı Mavi Çocuk, altı, on numaralı Wild West isimli safkanlara yer vereceğim ve programın kapanış koşusu yedili plasemizin son ayağında da altı numaralı Fandom isimli safkanı günün banko ismi olarak öneriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Özellikle YouTube kanalımıza abone olan, destek veren, kanalımızı bir arkadaşına öneren bütün dostlarıma, bütün arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum ve hepinize sevdiklerinizle birlikte, ailenizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ediyorum. Umarım bu hafta yazdığınız bütün kuponlar tutar arkadaşlar. Umarım bu hafta tuttuğunuz altın olur. Bunu en içten dileklerimle kalben söylüyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.